If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Halil. Bugün ilk defa PES videosu çekeceğim arkadaşlar. Kadromu göstereyim. Bu benim Türk Süper Lig karışık, böyle yabancı oyuncular olsun, tanıdık oyuncular olsun, karışık bir kadrom. Aslında benim 4-5 tane hesabım var. O hesaplarımda daha güzel kadrolar var. İkinci kadro olarak daha güzelleri var. Ben videolarda göstermeye çalışacağım. Bu benim Başakşehir hesabımdı sanırsam. Şuradan takımı değiştirelim. PES'i de seviyorum. Ama çok aşina değilim aslında. Hani arada oynuyorum. Böyle çok kasmasını oynamıyorum. Oynasam oynarım ama oynamıyorum. Bu benim normal şu anki kadrom. Çok yükseltemedim. Yani şeyleri boşuna bastım. Verdiği antrenörleri. Şunu 99 yapıp Messi ile değiştireceğim. Bu da yedeklerimiz. Genelde ikinci yarı Sancho'yu alıyorum Messi'nin yerine. Ama Messi bazen iyi işler yaptığında çıkarmıyorum. Dybala'yı alıyorum bazen. Bruno Fernandes'i alıyorum. Ama Rivaldo'nun şutları gerçekten arkadaşlar sol ayaklı süper şutları var. Görüyorsunuz zaten istatistikleri. Şut gücün 90 olsa bile, yani 95 olmasa bile olsun. Oyuncu çok güzel şutlar çekiyor arkadaşlar. Birazcık falso verseniz, yani düz şut çektiğinizde aslında kaleyi tam bulmuyor. Kaleyi bulması için hafif falso verseniz de bu oyuncunun şutları çok iyi gidiyor. Böyle çok falso vermenize gerek yok. Zaten falsosu çok iyi değil. Öyle biliyorum ben. Şimdi bugün bir maç atalım. Son maçım, 2 gole ihtiyacım var. Bakalım 2 golü atabilecek miyiz? Eğer daha çok PES videosunun gelmesini istiyorsanız yorumlara yazıp veya like atıp bana bildirebilirsiniz. Eğer daha çok PES videosu istiyorsanız kanala abone olup bana destek verebilirsiniz. Ben like atsanız da atmasanız da ben video atacağım. Fenerbahçe geldi bu arada. Ben like atıp atmanıza bakmıyorum aslında. Ben videoları atmaya devam edeceğim arkadaşlar. İnşallah sizi mutlu edebilirim. Attığım videoları inşallah izlersiniz. Rakibin kadrosu iyi, fena değil. Çok beğenmedim aslında. Benim böyle şu tarz bir kadrom olsa sevmem yani. Cruyff'u yanlış yerde oynatıyor ama aslında yer yok. 96'lık Lewandowski yerine Cruyff'u 97 gizli forvet yapabilir. Ama onda da çok etkili olmayabilir. O yüzden yapmış olabilir ama iyi koymuş yine de. Bakalım nasıl bir maç olacak. İlk PES videom bu arada. İnşallah devam edebiliriz. Kastığı için şu an şey yapamıyorum. 60 FPS oynuyorum ama kasıyor video kaydı olduğu için. Hafif bir böyle karıncalanma gibi bir şey oluyor. Karıncalanma değil aslında. Takılma böyle oluyor. Hakimi. Nedved. Messi. Nedved. Messi. Hakimi. Bakın tam verdiğim anda pası vermiyor. Vermediğim anda veriyor pası. Çok saçma bir şey aslında. Gole giderken Leynet önlüyor onu. Van Dijk aldı. Van Dijk uzun oynadı. Ronaldo'ya doğru. Şimdi Rivaldo. Top kapma düşüncesi. Ronaldo alamadı. Oyuncuyu değiştiremedim. Van Dijk mükemmel bir vücut hareketiyle aldı topu. Roberto Carlos. Maradona. Maradona. Kaç Ronaldo? Arkadaşlar çok baskı yapıp oynayamıyorum. İstediğim, daha doğrusu istediğim pasları atamıyorum. Roberto Carlos alamadı. Leynet vurur o kafayı. Ters bir müdahale. Gol olabilirdi. Etkisiz bir şut. Leynet. Şuraya oyna. Messi. Nedved. Hakimi. Çok güzel gidiyoruz ama oyunum nedense biraz takılıyor gibi, böyle donuyor gibi. Kaleme döndüm. Şuradan oynayacağım.
Bakın kalecinin pasları neden böyle anlayamıyorum. Gerçek maçta da böyle aslında. Ama yani ben düzgün pas attım. Direkt pası attım ama gitmedi maalesef. Hakime mükemmel pas atıyor bu arada. Ama ben atamıyorum. Şu an oynayamıyorum. İlk videom olduğundan biraz heyecanlıyım aslında. Tam konsantre değilim. Konuştuğum için konsantre olamıyorum. Konuşmadığım zaman daha iyi konsantre oluyorum. Ama videoda olduğum için siz sıkılmayın diye en azından bir konuşma yapayım dedim. Roberto Carlos verdi pasını. Süper bir pas gelirken ayak koydu Patrick Vieira. Onun öncesinde faul var. Fenerbahçeli bir futbolcu. Roberto Carlos'a faul yaptı. Van Dijk kaleye dönemiyoruz. Aslında kaleye dönme olması lazım yani. Niye olmamış ki? Roberto Carlos, Lenet. Goretzka. Rivaldo. Carlos kaçtı Maradona. Maradona'ya doğru pas. Ronaldo top ağlarda mı? Hayır. Bir an gol oldu zannettik. Arkadaşlar benim taktiğim şu. Kısa köşe vuruşu deyip direkt böyle adamı şaşırtıyorum ama adam yemedi maalesef. Yine de biz böyle yapıyoruz. Oyuncu eksiliyor oradan çünkü adam şey yaptığında, eğer bu numarayı yediği zaman. Benim taktiğim, bunu kendim buldum. Hiçbir kanaldan izleyip de bulmadım. Evet, bazı çalımları mesela şöyle farklı çalımları öğrendim ama çok çalım yapan birisi değilim. Çok çalım yapmıyorum. Genelde hız oynuyorum. Hızlı direkt ara pası oynamaya çalışıyorum. Roberto Carlos. Yanlışlıkla pas attım bu arada. Van Dijk. Top kontrolü bizde ama. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz. Düz pas atıyorum. Gitmiyor. Nedense bu takımın şeyinden dolayı mı acaba? Van Dijk çok güzel oynuyor bugün. İlk defa bu kadar güzel oynadığını görüyorum. Maradona'ya mükemmel bir pas. Maradona aldı. Maradona açtı. Bir vuruş. Top ağlara gitmiyor maalesef. Ondan önce müdahale var. Goretzka. Rivaldo. Ah be, yanlış oldu ya. Dönemedik. Biraz heyecanlıyım. Oynayamıyorum aslında. Çok güzel aldı orada Maradona. Van Dijk'ın mükemmel pası. Van Dijk orada süper bir pas attı ama değerlendiremedik. Yerden açsaydım gol olabilirdi ama havadan açmayı tercih ettim. Çok basit bir hareket. Şöyle yaparsak golü bulabiliriz. Ronaldo'ya doğru. Ronaldo top ağlarda. Evet. Gol de geliyor. Ronaldo. Son bir gole ihtiyacımız var arkadaşlar. İlk yarı aslında işi bitirebilirdik. Bayağı pozisyon da bulduk. Net pozisyonlarımız azdı ama pozisyon girdiğimiz şeyler vardı arkadaşlar.
Roberto Carlos verdi pasını şimdi Maradona. Yanlışlıkla bastım. İlk defa bu kadar kötü oynuyorum. Aslında çok kötü oynadığım maçlar var ama o konsantre olmanız çok önemli arkadaşlar. Maradona bastı. Evet, süper. Ronaldo kaçıyor. Ronaldo'ya doğru bir pas. Ronaldo. Keşke şutu baştan çekseydik. Sonradan basınca olmuyor. Adam müdahale etmiş oluyor. Evet bakın. Yani şu oyunda çok kötü bir şey. Gerçekten topu alır almaz kaptırıyorsun yani. Çok saçma bir şey. Daha dönemeden top gidiyor yani. Şaşırttık. Roberto Carlos. Rivaldo. Evet süper. Ama Rivaldo'ya değil ya. Ben orayı istememiştim. Arkadaşlar gol atmamız lazım. Dakika 60. Tehlikeli. Gol yememiz önemli değil. Gol atmamız önemli. Gol yedik büyük ihtimal. Atamadı arkadaşlar. Atamadı. Net bir pozisyonu harcıyor. O da bizim gibi. Oyuncu değişikliğine gidebilirim. Çünkü artık geri dönüşü olmayan dakikalara giriyoruz yavaştan. Jadon Sancho'yu şu anlık almayacağım. Maradona orada süper oynuyor. Rivaldo biraz düşük kaldı bugün. Aslında değiştirebiliriz. Şu an değiştirmeye gerek bulmuyorum. Rivaldo ile devam edeceğim şimdilik. İlerleyen bir 5 dakika sonra değişiklik yapacağım. Alisson. Aslında böyle oynasam oynarım biliyor musun? Artık böyle çok ciddiye almıyorum. Böyle çok şey yapmıyorum. Bazen ciddiye aldığım maçlar oluyor ama böyle pas oyunu yapsam aslında kimse böyle kolay kolay yenilmem yani. Messi. Bakın arkadaşlar görüyorsun değil mi? Hani bu oyundaki çok saçma bir şey. Net ve bu arada kap topu. Tehlikeli bir atak olabilir. Rivaldo şutunu çekti. Top ağlara gidiyor. Rivaldo'yu değiştirelim derken Rivaldo gol atıyor ve bizi susturuyor. Rivaldo. Rivaldo mükemmel bir gol gerçekten. Evet arkadaşlar. Rivaldo'yu az önce değiştirecektik ama iyi ki değiştirmedik arkadaşlar. Bakın dediğim gibi şutları çok iyi. Böyle hafif bir falso verseniz bile bazen kaleyi direkt tutuyor. Falso vermeseniz de. Böyle direkt düz şut çekseniz de çok güzel şutlar çekiyor ama farklı şutlar çekerseniz daha iyi olur arkadaşlar sizin için. Sizin kadrolarınız nasıl? Sizinle de VS atabiliriz aslında. Bir arkadaşlık maçı. Dostça bir mücadele olabilir. İlerleyen zamanlarda inşallah onları da yapacağız. Maradona taç bizim. Maradona, Goretzka, Van Dijk. Bugün paslarda biraz hata var gibi. Leonet. Kaçma oyundan bak.
Hakimi. Genelde şey oluyor ya. Böyle kaçıyorlar. Ronaldo'ya mükemmel bir pas. Rivaldo'dan ya. Kaçtım deme bana ya. Yani o kadar iyi oynadım. Emeğime yazık değil mi yani? Ben alacağım 3 gol yani mutlu olmam yani ben. Yani niye böyle bir şey yaptı ki şimdi? Yani şimdi 3 gol verecek bana ama o 3 gol benim için hiç önemli değil. Yani mutlu olmayacağım bir skor aslında. Çünkü yani benim burada attığım çok güzel 2 gol var. Yani kaçacağını tahmin etmiştim. O pası attıktan sonra bari o pozisyonu görseydik yani. Maalesef kaçtı. Yani yapacak bir şey yok. Turu da geçmiş olduk bu arada. Bir match day'i de atabiliriz aslında. Golleri geriye alıp tekrardan izleyebilirsiniz. Ben maalesef izleyemeyeceğim. Gitti. Ama videodan izleyebilirim ben de. Yani şu çok uzun sürüyor. Neden acaba böyle çok uzun sürüyor ki yani? Adam direkt oradan çıktığı gibi gidiyor. Direkt kendi ekranına dönüyor. Ama bizi bu kadar bekletiyor. Bir dakika falan bekletiyor yani. Nedense. Bazen şöyle bir şey de oluyor. Bekletiyor bekletiyor, en sonunda değişiklik sağlanamadı diyor. Yani eşit ikimize de şey veriyor. İkimizde de eşitlik veriyor. Yani maçın benim kazanmam gerekirken berabere veriyor. Bazen de ona veriyor. Yani değişik bir şey. Gerçekten. Güzel maçtı aslında. Güzel gittik. Aldık. 2 gole ihtiyacımız vardı ama 3 gol sayıldı maalesef. Kaçmasaydı daha iyi olurdu. Ben avans verebilirdim aslında o, hani gitmeseydi. Böyle bazen yaptığımız oluyor öyle. Birbirimize karşı gol atma şeyi. Evet arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.